Herkese merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere iddia ediyorum, bayılacağınız bir tarifle geldim. Abartmıyorum, gerçekten iddia ediyorum, bu tarife bayılacaksınız. Kaşarlı sarımsaklı ekmeğimiz, muhakkak kaydedin, deneyin ve yorumlarda muhakkak düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Öncelikle kabımızın içerisine aldığımız sütümüz, ılık suyumuz, şekerimiz ve mayamızı aktifleşmek üzere çırparak üzerini kapatıyoruz. Yaklaşık bir on dakika kadar aktifleştirmek üzere bırakıyoruz. Diğer yandan hemen sosumuzu hazırlıyoruz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımın içerisine iki üç diş sarımsak ekliyorum. Pul biber, kekik, bu şekilde hemen harmanlayıp bir sos elde ediyorum. Aktifleşen mayamın içerisine hemen tuzumu ve unumu azar azar ilave edip ele yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğim. Evet, hamurumu hızlıca toparlıyorum. Ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettim. Bu şekilde hemen bir toparlayıp kırk dakika kadar mayalandırmaya bırakacağım.
Evet, hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde oldu. Hemen bir havasını alıp tepsime güzelce yayacağım. Bu şekilde elimle düzelti düzelti tepsime yaydım. Hemen üzerine çok böyle derin olmayacak çizikler atıp soslama işlemini gerçekleştiriyorum. Sosumu bolca her yerine gelecek şekilde e, sürüyorum. Bol bol şöyle her yerine eşit bir şekilde dağıtıyorum. İnce ince dilimlediğim kaşarlarımı aralarına gelecek şekilde koyuyorum. Hepsini bitirdikten sonra yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık yirmi dakika kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi görüntüsü enfes, sıcacık şu an fırından çıktı. O kadar lezzetli oldu ki muhakkak ama muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Güzel yorumlarınızı da muhakkak bekliyorum, dönüşlerinizi. Bize destek olup yorum atıp, kaydedip, beğeni atıp abone olursanız çok seviniriz. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.